Yanan ev projesini tamamladık. Burada bizi zorlu bir süreç bekliyordu. Ev sahibimizin isteği doğrultusunda bizim de gördüğümüz eksiklerle birlikte burayı tamamladık. Neler yaptık isterseniz hep beraber hem inceleyelim hem de size anlatayım. Kapılarımız çok kötüydü, yanmıştı. Bunları tekrardan imal ettik. Sürgülü kapı montajını tamamladık. Fenlerimiz tamamen alçılı haldeydi. Onların yenileme işlemlerini yaptık. Buradaki alçı sıvalar ve asma tavanlar artık yangının şiddetiyle beraber çökmüştü. Yeniden asma tavan e, imal ettik. Alçı sıvalarımızı yaptık. Ve sonrasında e, banyo kapımızı da yeniledik. Burası gerçekten çok kötüydü. Detaylıca bir temizliğini yaptık. E, eksik fayanslarımız vardı. Fayanslarını tamamladık. Onların yenileme işlemlerini yaptık. Burası da yatak odamızdı. Yatak odamızda e, dolaplarımız ve yatağımız vardı ama yangının şiddetiyle hepsi yandı. Biz yine alçı sıva işlemlerimizi yaptık, boya işlemlerimizi yaptık. Yanan yerleri elimizden geldiğince fayansları temizlemeye çalıştık. E, yine burada da penceremiz bozuktu. Onun değişimini yaptık. Fayanslarda biz şöyle bir yöntem seçtik. E, derin kimyasallarla temizlemeye çalıştık elimizden geldiğince. Çünkü hem yangının şiddeti, daha sonra da bir boya işlemi gerçekleştirilmiş kiracılar tarafından. Onları elimizden geldiğince temizlemeye çalıştık. Son durum bu. Burada da hem elektrik tesisatımız yenilendi, aydınlatmaları değiştirdik. Elimizden geldiğince daha yeni bir hale dönüştürmeye çalıştık. Kurtarabildiğimiz alanlardan biri de mutfaktı. Mutfağın detaylıca temizliğini yaptık. Burayı kurtarabildik en azından. Çelik kapımız kötü haldeydi. Onların temizliğini yaptık. Ve buradaki tüm yanan eşyalarımızı boşalttık. Artık yeni eşyalarla yeni bir hayat gelecek buraya.